Türkiye bir Ebu El Sıddık ülkesidir. Bunu da zaten her hafta farklı bir olayla kanıtlıyoruz. Diamond Tema geçenlerde bir tartışma programında Asrın Tok'la karşı karşıya geliyor. İçeriklerini izlemedim. Zaten bu tarz muhabbetleri dinlemek biraz da on sekiz on dokuz yaşlarında en geç bitirilmesi gereken bir olaydır. Sonrasında kendin araştırırsın zaten, bilmediğin şeyleri, özellikle merak ettiğin şeyleri o konuda araştırırsın, kafanda yargını oluşturursun. Tabii ki buradan Diamond'ın içerikleri kalitesiz vesaire gibi bir anlamda çıkartmayın sakın. Sadece insan bazı şeyleri kafada on sekiz on dokuzda bitirmesi gerekiyor. Bundan bahsediyorum. Asrın Tok gibi ne olduğu belli olmayan bir çocuğun karşısına çıkıyor. Diamond zaten bilgili bir adam. İnternetten gördüğüm kadarıyla da gayet ezmiş geçmiş. Ama bu çok normal. Karşındaki Asrın zaten. Ama ne alakaysa bu içerik çok tutuyor. Hemen gündem oluyor. Gündem olunca da özellikle Instagram'da ana sayfalara düşmeye başlayınca ve konu da din olunca Diamond'ı incelemeye başlamışlar. Programı izlemeye başlamışlar ve Diamond'ı şikayet ediyorlar. Bu olayların devamında Adalet Bakanı bir açıklama yapıyor. Diamond hakkında yakalama kararı çıkartılıyor. Arnavutluk'ta yaşadığı için de iadesi isteniliyor. Sebep de halkı kin ve düşmanlığı maddesinden. Ayrıyeten Buhari'nin hadislerini <laughs> söylediği için. Türkiye bir tartışma ülkesi değil. Bazı kesim elinde kırbaçla bekliyor. Gel seninle tartışalım diyor. <laughs> Ama şu şu konulardan bahsetmeyelim diyor. O konulardan bahsedersen yersin kırbacı diyor. Ama bak işin sonunda da çok kaliteli bir tartışma yapacağız diyor. İnanırsan. Çünkü Ebu El Sıddıklık bunu gerektirir. Cahil kalabalıklar tarafından yönetiliyoruz. Onların gazına göre hareket ediyoruz. Malum parti de zaten bunu her fırsatta kullanıyor. Onları tatmin etmek için küçük küçük yemler atıyor. Bugünün de küçük yemi Diamond Tema. Ha bu küçük yemleri de çok büyük bedel karşılığında alıyor tabii ki. AK Parti sayesinde düşünce özgürlüğünde, basın özgürlüğünde, hukukun üstünlüğünde ortalama elli sıra geriye kaydık. Bu saydığım maddelerde bizden çok daha kaliteli kabile devletleri var. Bakıyorsun hangi ülkeler geçmiş bizi diye. Bazı ülkeler, özellikle dalga geçtiğimiz ülkeler bile bizi geçmiş olabiliyor. Bazıları bu olayları küçümseyebiliyor. Ya işte şu kişiyi attılar ne olmuş? Tartışma ortamlarını ezip de böyle şeylere başvurduğunda aslında beraberinde çok da şeyi götürüyorsun. Bunun nasıl bir yansıması var? Beyin göçü. Bugün gidin bakın ODTÜ, Boğaziçi, İTÜ, bu okullardan mezun olanların yüzde kaçı yurt dışına göç ediyor. Aman onlar göçsün, vatan haini onlar zaten, terörist zaten diye takılma. Onlar sayesinde sen şu anki refahındasın. Onlar gittikçe zaten refahın daha da düşmeye devam ediyor. Öyle patates ekerek bir ülke kalkınmaz. Bu örneği zaten daha birkaç gün önce mezuniyet balosu üzerine yaptığım podcast üzerinden de vermiş. Zeki kesim sadece ekonomi üzerinden gitmiyor. Her gün küçük küçük darbeler aldığı için gidiyor. Bunaldıkları için gidiyor. Çünkü o zeki kesimi zaten bazılarının burada refahı iyi. Burada evleri var. Çalışmasa bile pasif gelirlerinden hayatını devam ettirebilir. Ama buna rağmen bunalıyor ve zorlayarak gidiyor İngiltere'ye, Amerika'ya, Almanya'ya, Hollanda'ya, orada o ülkelere katkı sağlamaya başlıyor. Ve bunu da öyle severek, mutlu olarak yapmıyorlar. Onların çoğu ülkelerini severek terk ediyorlar. Sırf bu Ebu El Sıddıklardan sıkıldıkları için. Bu tarz hareketler AK Parti'nin kendi hanesine yazan bir şey de değil aslında. Kitlesini daha radikalleştirmek için böyle kararlar alabiliyor. Ama her radikalleştirdiği kitle içinde kendi kitlesinden destekçi kaybediyor. Ki zaten bunu son seçimlerde de gördük. Artık belediyelerde ikinci parti sınıfına kadar düştü. Ama bunun devamı var. Şimdi bu getirdikleri sistem ne kadar sürede toparlanacak? Neredeyse otuz yıllık bir tahribat var. O otuz yıllık tahribatı beş yılda tamamlayamazsınız, toparlayamazsınız. Belki köklü sıkıntılarından kaynaklı insanlar şu konuda bir şeyi kavrayabilir. O kesimin sözünü asla dinlemememiz gerekiyormuş. Mesela bunu belki kavrayabiliriz. Ama şöyle bir şey var. Neredeyse bir buçuk nesil bunlarla büyüdü. Bunların ahlak anlayışıyla büyüdü. Belki onu da toparlayamayabiliriz. Ama şunu biliyorum. Badem bıyık ileride bu ülke için bir utanç göstergesi gibi bir şey olacak. Diamond'a geçmiş olsun. Kesitler haricinde takip ettiğim bir insan değil. Ama zaten podcast'in başında da söylediğim gibi aa takip etmiyorum, çok kaliteliyim vesaire gibi bir olaydan dolayı söylemiyorum bunlara. Ortak arkadaşlar vasıtasıyla da bildiğim kadarıyla gayet iyi bir çocuk, efendi bir çocuk. Yani şimdiye kadar ortak arkadaşlarda onun için kötü bir şey söyleyen görmedim. Bu sürecin sonunda büyük ihtimalle bir iltica başvurusu yapar. Böyle bir sebeple onu teslim etmeyecek bir ülkeye doğru göç etmeye başlar. Bunun da böyle komik bir yansıması var aslında. Ebu El Sıddıklar bazen bu tarz baskılarla kişilere iltica hakkı kazandırıyor. Belki de olayları budur lan. Mesela diyelim ki Diamond normalde Hollanda'ya yerleşemeyecek, Kanada'ya yerleşemeyecek. Bu iltica hakkıyla yerleşebilecek. Belki de bu Ebu El Sıddıklar bizim iyiliğimizi düşünüyor. Biz kendimizi kurtaramıyoruz, siz gidin kendinizi kurtarın diye böyle şeyler yapıyorlar. Tabii ki goy goya. Bir de şöyle şeyler var. Normalde insanlar denk geldiğinde ya biraz daha sert konuşur musun moruk falan diye takılıyorlar. Aynı şey sahne için de geçerli. Zaten sahnede nasıl sert konuşalım? Ne zaman bir gösteri yapsak en az beş altı kişi telefondan kayıt alıyor. Hadi böyle bir ortamda konuş. Sizin bu konu hakkında düşünceleriniz nelerdir dostlar? Gelecek podcast'te görüşmek üzere. Lütfen Ebu El Sıddık olmayın. Buradaki Ebu El Sıddık da dindarlık değil bu arada. İçinizde görüyorum gayet dinini çok güzel yaşayan insanlar var. Başkalarını zorbalamadan ve buna imkanı olduğu halde zorbalamadan yaşayan insanlar var. Başka inançlarınıza saygı duyun. Ama o böyle dedi. Bu tartışma ortamında zaten o öyle diyecek. Gelecek podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi.